Türk mühendislerin tasarladığı yeni bir teknoloji Mehmetçik'le buluşuyor. Askerlerimizin yükünü hafifletecek bu sistemle uzaklar yakın, ağırlar hafif olacak. Türkiye'nin demir adamlarının teknolojisine tanık olmaya hazır mısınız? Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. Yerli ve milli savunma sanayinde alt sistemler konusunda çok değerli projeler bir bir hayata geçiyor. Türk mühendislerinin imzasını taşıyan pasif dış iskelet de bunlardan biri. Pasif dış iskelet sistemi giyen bir askerimiz tüm bu yükleri kendi üzerinde neredeyse hiç hissetmiyor. Sistem yaklaşık 40 kilogramlık bir çantayı 8 kilogram gibi hissettiriyor. Türkiye'de ne zaman savunma sanayi ile ilgili bir konu geçse hepimizin aklına SİHA'lar, füzeler, tanklar gelir. Aslına bakarsanız son yıllarda kritik alt sistemler ve doğrudan kullanıcıya yönelik hayati çözümler üreten çok değerli projelere de imza atılıyor. Tabii bu noktada özellikle Savunma Sanayi Başkanlığı'nın koordinasyonu dikkatlerden kaçmıyor. Kamu, özel sektör ve üniversiteler arasında çalışan bir ekosistem kuran ve bunun meyvelerini toplamaya başlayan Savunma Sanayi Başkanlığı'nın öncü olduğu projelerden biri de pasif dış iskelet sistemi. Bu projeyi ilk olarak İDEF 2021'de görmüş ve oldukça heyecanlanmıştık. Çünkü doğrudan son kullanıcıya yönelik kritik bir teknolojiydi ve sağladığı avantajlar gerçekten de sahadaki personel için değerliydi. Tüm bu sürecin detaylarını proje yöneticisi Alper Ergin ve ekibi Pendik Teknopark İstanbul'da TRT Haber'e anlattı. Sistem, askerin tek başına takıp çıkarabileceği son derece kolay giyilebilir şekilde tasarlandı. Alper Ergin önce bu yola nasıl çıktıklarını anlatmaya başlıyor ve oradan da gördüğümüz sistemlere geçiyor. Sabancı Üniversitesi'ndeki profesörler ve öğrencilerin birlikte kurduğu bir şirket olduklarını öğreniyoruz. Temel amaçlarını üniversitede geliştirdikleri teknolojileri ürüne dönüştürmek ve halka sunmak olarak belirlemişler.
İlk olarak sağlık teknolojileriyle başlamışlar ve omuz kol rehabilitasyon robotu yapmışlar. Şimdilerde yürüme robotu geliştiriyorlar. Bu sayede hem felçli insanlara hem de gazilere rehabilitasyon sürecinde yardımcı olmak istiyorlar. Alper Ergin daha sonra asıl konumuza, pasif dış iskelete geçiyor ve projeyle ilgili detayları anlatmaya başlıyor. Aslında projenin fikri Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan çıkmış. Savunma Sanayi Başkanlığı, dünya ordularının bu tip çalışmalarının olduğunu teknoloji takip çalışmaları sırasında tespit ediyor ve buna yönelik çalışma fikrini Türk Silahlı Kuvvetleri ile paylaşıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri ile yapılan koordinasyon ve fikir alışverişleri akabinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin pozitif motivasyon ve desteğiyle ülkedeki altyapı incelenerek en uygun üniversite ve KOBİ ile işbirliğine gidiliyor. Bu projede benzer şekilde doğmuş. Bu süreçte bize Savunma Sanayi Başkanlığı'nın kuvvet komutanlıklarıyla, kamu kurumlarıyla, özel sektörle ve üniversitelerle kurduğu bağın önemini bir kez daha gösteriyor. Askerin iskeletinden çantanın ağırlığını alan sistem, yükün önemli kısmını doğrudan yere aktarıyor. Projenin ortaya çıkış hikayesini dinledikten sonra en temel soruyla devam ediyoruz. Pasif dış iskelet sistemi ne işe yarıyor? Alper Ergin anlatıyor. Pasif dış iskelet sistemi aslında insanın dışına giydiği ikinci bir iskelet sistemi gibi düşünülebilir. Dış iskeletin üstüne insanın taşımasını istemediğimiz yükleri asıyoruz. Hücum yeleği, silahı, sırt çantası gibi yükleri düşünün. Dış iskelet olarak adlandırdığımız yapı, kendi mekanik yapısı sayesinde yükün önemli bir kısmını doğrudan yere aktarıyor. Böylece insan üstünde çok az bir yük kalıyor. Rakamlar üstünden de örnekler verelim. Mehmetçiğin operasyona giderken sırtında toplam 40 kilograma yakın bir çanta oluyor. Ayrıca silahı, mühimmatı oluyor. Bunların yanı sıra bildiğiniz üzere sağlık ekipleri de oluyor görevli timin içinde. Onların daha büyük çantaları var. Hepsinden ayrı normal askerlerden daha ağır silahlarla donanmış Mehmetçikler oluyor. Bunlar saatlerce, hatta kimi zamanlar günlerce sahada kalıyor. Pasif dış iskelet sistemi giyen bir askerimiz tüm bu yükleri kendi üstünde neredeyse hiç hissetmiyor. Sistem yaklaşık 40 kilogramlık bir çantayı 8 kilogram gibi hissettiriyor. Çantanın dışında uyku tulumunu, tüfekleri, şarjörleri, balistik çelik yeleği de düşünün. Tüm bu yükleri %80'e kadar daha hafif hissedilmesini sağlıyoruz.
Pasif dış iskelet askerin rahat hareket edebilmesini engellemiyor. Askerin üzerine giydiği bir sistem açıkçası bizde farklı çekincelere neden oluyor. Çünkü sistemi sahada bizzat askerlerle denemişler. Geri dönüşleri soruyoruz Ergin'e. İlk etapta askerlerin neredeyse çantayı hiç hissetmediklerini söylüyor. Bunun sebebi genelde 40 kilogramı kaldırmaya alışkın olmaları ve vücut dirençlerinin bu gerçeğe göre kendini ayarlamasıymış. Askerler pasif dış iskelet sistemiyle yürüme, koşma, zıplama, kayalıklarda intikal etme, yüksekten atlama ve sürünme gibi hareketlerinin tamamını herhangi bir kısıtlama olmadan yapabilmiş. Burada çok önemli bir detayın daha altını çiziyor Ergin. Ve sistem sadece askerin sırtındaki yükü hafifletmekle kalmıyor. Uzun vadede çıkabilecek diz, bel ve boyun sakatlıkları gibi sağlık sorunlarını da engellememizi sağlıyor, diyor. Özellikle komandoların intikal sırasında ağır sırt çantalarıyla kilometrelerce yürüdüğü biliniyor. Alper Ergin'le sohbet ederken projede yer alan diğer genç mühendislerle de tanışma imkanımız oluyor. Ekip o kadar genç olunca sistemin yerli ve millilik oranını da merak ediyoruz. Bu konunun Savunma Sanayi Başkanlığı'nın en çok üzerinde durduğu alanlardan biri olduğunu belirten Ergin, pasif dış iskelet sisteminde kullanılan tüm parçaların Türkiye'de üretildiğini söylüyor. Parçalar yerli, mühendislikte tamamen bizlere ait diyor ve sistemin tamamen yerli ve milli olduğunu kaydediyor. Alper Ergin'le sohbetimizi Mehmetçiğin üstünde bu sistemi ne zaman görebileceğimiz sorusuyla bitiriyoruz. Projenin bitiş noktasına çok yakın olduğuna değinen Ergin, askerlerimizin prototipleri sahada gerçek ortamda denemek istediğini ve gelecek yıl pasif dış iskeletin envanterde olmasına ümit ettiklerini belirterek sözlerini tamamlıyor. Her yenilik ya da yeni teknoloji insanlığa yararlı olur mu? Tartışılması gereken uzun bir konu. Ünlü iktisatçı Joseph Schumpeter'ın yaratıcı yıkım kavramı yenilikle ilgili olup kapitalizmin gelişmesini bu açıdan açıklar. Yeniliğin, yeni teknolojinin özellikle uzun vadede iktisadi, toplumsal ve ekolojik sonuçlarını kestirmek zor. Ayrıca yenilik ya da teknolojinin amacı sorgulanmalı. İnsan refahı için mi yoksa verimliliği, kazancı artırmak için mi? Yenilik, kitle imha silahı olabileceği gibi iş yaşamında, tıp alanında yaşam kurtarabilir. Tekniğe, yeniliğe karşı değiliz ama tekniğin tanrılaştırılmasına, akıl dışı inancına karşıyız. Gandhi'nin dediği gibi, makineye karşı değilim, makinenin tutkusuna karşıyım.
Tarafsız teknik yoktur. Piyasaya sunulan teknik vardır. İnsanı kullanımdan atacak, düşürecek tekniğe karşıyız. Kapitalist sistemin, tekniği de insanlığın hizmetinde kullanıyorum sözünün ardına sığınarak insanı ve doğayı mahvetmesine, kör ilerlemesine karşıyız. Konumuz dış iskelet. Proje ve uygulamaları giderek artıyor. 2025 yılında piyasanın 3,3 milyar dolara ulaşacağı hesaplanıyor. Bugün Japonya'da kullanılan dış iskelet sayısı yaklaşık 1 milyon. Dünya genelinde ise 2,6 milyon dış iskelet olduğu söyleniyor. Hayvan dünyasından bizim dünyamıza biyotaklit yoluyla geçen bir kavram ve teknik. Omurgasız hayvanlardan eklem bacaklılar ve yumuşakçalarda görülen ve vücudu koruyan iskelet türü. Canlıları dış tehlikelerden korur, su ve ısı kaybını önler. İnsanların ürettiği dış iskelette insanları korumayı ve yardım etmeyi amaçlar. Fiziki yükün azaltılması veya kas iskelet bozukluklarına yardımcı olan insanın oluşturduğu bir iskelet makinedir. Artırılmış insanı oluşturmada kullanılır. Kapitalist sistem içinse bu arttırılmış ve verimli işçi anlamına gelmektedir. Dünyanın değişik ülkelerinde farklı uygulamaları ve üretimleri olduğu gibi bu konuda çalışan önemli sayıda firma vardır. Dış iskelet bütün vücudu kapladığı gibi sadece kol, sırt ve bacak gibi organlarda kullanılabilir. Uygulamaların çoğunluğu iş dünyası ve tıp alanıyla ilgili olup askeri alanda kimi uygulamalar yapılmaktadır. Olimpiyatlar için inşa edilen Pekin Olimpiyat Stadı ise dış iskelet konusunda verilebilecek en iyi mimari örnektir. Dış iskelet, iş dünyasında ne gibi yararlar sağlayabilir? İnsanların hareketlerine eşlik ederek özellikle çalışanların sağlığı, güvenliği, makineyle olan irtibatından dolayı ortaya çıkabilecek mekanik, elektrik, termik, gürültü, titreşim gibi sorunlara çözüm getirmeyi amaçlar. Özellikle zorlayıcı, yani fiziki güç gerektiren ve tehlike içeren işlerde işçiye yardım olan kol, bacak, sırt gibi yerlere bağlanan aksamlardır. Motor ya da bataryayla çalışırlar. Motorun ağırlığı ve motorun dış iskelet için ya da uzağında olup olmaması çalışmayı kolaylaştırır ya da zorlaştırabilir. Ağırlığı 15 ila 20 kilogram olduğu gibi 40 ila 150 kilograma kadar çıkabilir ve ayrıca uzaktan denetimli de olabilir. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.